AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ve İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD Başkanlığı'na seçilen Mithat Cerit Bilmez Başkanlığındaki yönetim kuruluna hayırlı olsun ziyaretinde bulundular.
Yani kabullerimiz üzerinden ötekileştirdiğimiz, efendime söyleyeyim, farklılıklarımızı düşmanlık vesilesi yaptığımız bir alan olmamalı.
Ekonomi politikaları, enerji ve yatırım ile imar konularının ön plana çıktığı ziyarette ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu'nun soru ve önerilerini dinleyerek açıklamalarda bulunan Milletvekili Abdülkadir Özel, enerji açığının kapanması için tüm alternatifler üzerinde çalışmaların sürdüğünü belirterek şöyle konuştu. ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu üyelerinin kapıda karşılayarak ağırladıkları AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ile İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, pandemi şartları ekonomide yaşanan dalgalanmalara rağmen Türkiye'nin üreten gücünü gösterdiğini ve yeni ekonomi politikasında da olumlu sonuçlar alınmaya başladığını yatırımcı iş insanlarına anlattılar.
Yakın bir zamanda gerçekleştirdiğiniz genel kuruldan ötürü de tebrik ediyorum. Sizleri ve çalışma arkadaşlarınızı tebrik ediyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tabii tüm dünya zor bir süreçten geçti, geçiyor. Ülkemiz de bu zorluktan ve badireden nasibini alarak yoluna devam ediyor. İnşallah bu final varyant olur umuduyla, yani bilim çevrelerinin öyle bir değerlendirmesi var. Eğer bu süreci de inşallah atlatırsak, bugüne kadar neredeyse 2 yıldır pandemi ilanından beri dünyanın ve insanlığın karşı karşıya kaldığı bu hastalığı da inşallah salgını da yenerek en azından bundan sonra çarkların normal işlemesi. Sadece ticari anlamda değil, insan psikolojisini de artık bozmaya başlayan tıbbi ve bir halk sağlığı problemine dönüştü psikiyatrik tarafı itibariyle. Ama çok şükür biz güçlü sağlık altyapımızla ve aldığımız tedbirlerle mutlaka bu süreçte yaptığımız hatalar ve eksikliklerle bu süreci atlatmaya çalıştık. Ve bugün geldiğimiz noktada artık vaka sayılarının fazla fakat sevindirici bir şekilde hamdolsun vefat sayılarının daha az olduğu bir varyantla karşı karşıyayız. Bunu da inşallah en kısa sürede atlatıp yine çarkların eskisi gibi ekonomide, turizmde, sanayide güçlü bir şekilde döneceği, işleyeceği bir süreci inşallah hep beraber yaşamaya devam edeceğiz. Ben değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizler değerli belediye başkanımızla beraber gerçekten İskenderun'umuz için, Hatay'ımız için Elimizden ne geliyorsa gerek merkezi hükümetten gelmesi gereken yatırımların, gerek burada oluşturulan artı değerin yerel yönetimler marifetiyle yapılacak olan çalışmaların, hizmetlerin hemşehrilerimize kazandırılması ve insanımızın hayır duasını almak gayretiyle çalışıyoruz. Allah bizi milletimize, hemşehrilerimize mahcup etmesin diyorum. Ve çalışmalarınızda tekrar başarılar diliyorum. Ve sözü tekrar size bırakıyorum. Bu ziyaret vesilesiyle, hayırlı olsun ziyaret vesilesiyle de bizlere iletmeniz gereken eminim başlıca elektrik ve diğer <laughs> konular olmak üzere <laughs> mutlaka ileteceğiniz sorunlar vardır.
Şimdi Sayın Vekilim, başta siz sorunları biliyorsunuz zaten.
Dolayısıyla şöyle, yani sorunlarla yüzleşmeyen siyasetçi sadece kafasını kumda tutabilir. Gövdesi açıkta kalır. Biz sorunları biliyoruz. Bunlarla yüzleşme cesaretine sahip olduğumuz için zaten yıllardır milletimizin teveccühüne mazhar oluyoruz. Sorunların farkında olmak, bunlar için çözüm üretme gayreti göstermek, eleştirilerden azade olmayı mümkün kılmaz. Mutlaka eleştiri de olacak, tenkitler de olacak. Siyasette zaten asıl olan yarış, hizmet yarışıdır. Yani ben hep söylüyorum, Fatih Başkan, belediye başkan adayımız olduğunda hep şunu konuşuyordum. Belediye başkan adaylığı ne demek? Ey ahali, ben rakibimden daha iyi çöp toplarım demek. Buna var mısın? Ey ahali, ben rakibimden daha iyi sokak temizliği yaparım demek. Ey ahali, ben rakibimden daha iyi asfalt dökerim demek. Başka bir şey değil. Yani ey ahali, ben rakibimden daha kasıntıyım. Daha yakışıklıyım. Makamı daha çok doldururum. Efendime söyleyeyim ya da size daha tepeden bakarım. Değil ki bu yarış, bu değil. Yani ben size daha fazla emrinize amade olurum yarışıdır. Siyasette de yarış budur aslında. Ey ahali, beni seçin. Rakibime kıyasla sizi daha fazla zenginlik, refahla baş başa bırakayım. Beni seçin, istihdama çözüm üreteyim. İstihdam sorunlarına çözüm üreteyim. Beni seçin, genç işsizliği bitireyim. Beni seçin, memleketteki eğitim kalitesini artırayım. Beni seçin, kadınların iş, sosyal ve kültürel hayata katılımı.
Arkadaşlar hepimiz iş dünyasının içerisindeyiz. Geçtiğimiz bu Mart'a geldiğimizde pandeminin tam ikinci yılı olacak. 11 Mart'ta İskenderun, yani Türkiye'de ilk vaka görüldü. Yani şurada bir ay sonra ikinci yıl. Tabii şu anda dünyada bir enflasyonist ortam oluştu. Yani Covid'in getirmiş olduğu ciddi anlamda üretimlerde, parametrelerde düşüşler ve kayıplar oldu. Ve bunun getirmiş olduğu ülkelere ciddi yükler oldu. Bunun en başında gelişmiş ülkeler, yani Amerika'sı dahil olmak üzere. Bakın şöyle geçmiş 2 yıl öncesine baktığımızda Arşivlerimizde petrol fiyatlarının 36-38 dolar olan yerde madem dolar bazında değişmeyecekse niye 90 dolar oldu?
90 dolar. 90'ı geçti tabii.
Bakın %100. Ve şöyle baktığınızda Amerika'nın son 50 yılını en yüksek enflasyonla karşı karşıya. Bu gelişmiş ülke. Kişi başı 44 bin dolar gelir. Dünyaya hükmediyor. Yani Türkiye tabii ki sorunlar olmadı değil, muhakkak oldu. Ama şunu inanın, enerjiyi millet dörtte bir parasını ödüyor. Dörtte üçünü devlet karşılıyor. Yani elektrik, çünkü öyle bir ülke düşünün ki enerji şeyi yok, üretimi yok ve bütün dış ticaret açığı da şeyden geliyor, enerjiden geliyor. Ve enerji fiyatları iki katına yükselmiş ve bunun vatandaşına dörtte birini yansıtıyor. Yani burada tabii ki bir takım zorluklar çekiliyor. Ama ben şuna inanıyorum ki bu süreci üretim açısından ülkemiz çok iyi geçirdi. Niye? O yasaklarda belki bazılarımız tenkit etti. Ya işte üretim tesislerinde yasaklar olmadı. Hafta sonları işte ne bileyim kafelerde, restoranlarda, lokantalarda kapatmalar oldu ama üretimlerimiz hiç durmadı. Ama bu sadece dünyanın biz %1'ine sahip değiliz. Yani dünya ticaretinin %1'ine bile sahip değiliz. Dünya ticareti işte 2 katrilyon dolar falan deniyor. Yani burada bir takım zorluklar var ama ben size şunu söyleyeyim. Şu son hükümetimizin almış olduğu üretim, düşük faiz, enflasyon yönlü almış olduğu karar bu ülkenin kurtuluşu. Nerede diyeceksiniz? İşte geçen yıl %36-37 enflasyon oldu. Bugün her ne kadar kızsak da küssek de desek ki işte gösterge faizi 14, işte kimi bankada 20, 21. Ama enflasyon üzerinde değil artık. Yani burada ülkemizin önünün açılabilmesi için üretmemiz lazım. Bugün gelişmiş ülkelerin hepsi üretimden geçiyor. Düşük faiz olması lazım. Düşük enflasyon olması lazım. Ben bu ülkenin nasıl İstiklal Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bu ülkenin sınırlarını kurtarmış. Ben bugün inanıyorum ki bir ekonomik mücadele var. Bu mücadeleye de işte bu masanın etraflarındakiler destek veriyor. Çünkü niye herkes üretiyor? Daha çok üretmemiz lazım. Kapımıza iş, aş için gelenlere çok rahat iş aş imkanları oluşması lazım. Bin ton asfalt var. Bakın şimdi buraya gelirken eski doğum hastanesinin oraya gittik. Şu anda da sondaj çalışmaları başladı. İnşallah önümüzdeki bir ay içerisinde orada temel başlayacak. Yani ihalesi yapıldı. Eski kütüphane İskenderun gibi oraya güzel bir yere yaklaşık 500-550 kişinin aynı anda okuyabileceği. 250 bin ton asfalt var.
Bütün yaylalarımızı, tepelerimizi, tüm şey. Bakın Hatay çok güzel bir il. Oranın en güzel ilçesi İskenderun. Ben diğer ilçeleri gezdiğimden geliyorum. Bakın yollarımız güzel. 420 bin metrekare kaldırım yaptık. 20 tane semt sahası yaptık. 2 tane kapalı spor salonu bitirdik. Biri Mustafa Kemal'da, biri Denizli'de. Bir tane yarı olimpik havuz bitirdik. Bir tane çok amaçlı salon bitirdik. İşte onlarca ne bileyim ben parkları bitirdik. Sosyal tesislerimizde yine sahil düzenlemelerini yaptık. Arka arkaya ağladı. Ve bunları yaparken bakın
Büyükşehir plan tadilatını onaylarsa tam olimpiye başlayacağız.
tabii tam olimpiya başlayacağız ya.
Yani 5-6 yerde var Türkiye'de.
Bugün geçen mecliste bakın burada görüşlerinizi bir tarafa koyuyorum.
Çok fazla yerde yok. Bir de İskenderun'da olur. Uluslararası müsabakalar yapılabilecek bir havuz.
Abi deli oldum geçen mecliste. Gündeme almadı ya. Diyor ki senin görüşmen lazım. Böyle bir mantık olabilir mi ya?
Şimdi gündeme alınmayıp İskenderun'un mahrum bırakıldığı yatırımın bedeli 110 milyon TL arkadaşlar.
Yani böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya?
110 milyon TL'lik bir yatırım.
Ben üzülüyorum. Ya tam olimpiyi ben değil, tüm Hatay gelip yüzecek.
İçinde tam olimpik ve bir tane de yarı olimpik.
Hatay'ın uluslararası yüzme yarışmaları yapılacak.
Yeri nerede Sayın Vekilim?
Eski Fahriye'de.
Eski yeri, evet.
Eski yerde mi tam onu
Ve Hatay'da ilk. Hatay'da tam olimpik yok.
Eski yeri, bütçesi hazır, her şeyi hazır, parası hazır. Bir ufak plan tadilatı, o da bir trafo yeri. Tamam mı? Orası şeye dahil ediliyor, alana dahil ediliyor. Şu kadarcık bir şey yani. Şu masanın şu kısmının dahil edilmesi.
Ya arkadaşlar 8 tane çok amaçlı salon yapacağız.
Tek bu. Yani
Plan tadilatlarımızda bir yıldır neymiş yeşil alan tutuyor. Ya tutar tutmaz bilmem ama.
bakın bu 8 adet çok amaçlı salon, lafını kestim başkanım.
Bir
Lütfen gidin Delicilerdekini bir görün. Meclis üyeleri hiç olmazsa bir gezsin başkanım. Götürdünüz mü meclis üyeleri?
yok götüreceğim, fırsat olmuyor ki götüreyim. Abi biz çalışmaktan bak sesim gidiyor ya.
Götür ya. Orada meclis üyelerimizi bir götür.
Tamam.
Kapalı spor salonlarını gezdiler mi?
Tamam.
Yok gördük yani biz şahsen gördük.
Gezdireyim. Gezdireceğim.
Tosçelik'in arkasındaki tesisten bahsediyorsunuz değil mi vekilim?
Evet.
Yok o Tosya Fen Lisesi'nin üstünde.
Şimdi bakın çok amaçlı.
Üstünde hemen yani yolun sağında.
Şimdi çok amaçlı salon derken aklınıza şöyle 150-200 metrelik bir taziye salonu falan gelmesin.
Yok büyük bir, evet.
İçinde okuma alanı var.
Büyük bir alan.
1000 küsur metre.
Devasa bir yer. Hemen yan tarafında da çekirdek bina, muhtarlık binası, üzerinde atölyeler, eğitim sınıfları vesaire.
Kapalı spor salonu.
Bunlardan 8 adet yapılacak İskenderun'a. Maalesef Büyükşehir Belediyesi plan tadilatı yapmadığı için başlayamıyoruz. Maalesef.
Ve arkadaşlar bütün bu yapmış olduğumuz işlerle kalan borcumuz müteahhitlerin bekleyen hak edişleri bir kişi kapıda yok.
Başkan Mithat Cerit Bilmez, Vekil Özel ile Başkan Tosyalı'nın sürekli halkla iç içe, iş dünyasının sorunlarına çözüm üreten, bölgeye önemli projeler kazandırmak için mücadele eden duruşlarını takdirle izlediklerini belirterek, sorunların merkezi hükümete aktarılması ve çözüme kavuşturulması yönünde sundukları katkılardan dolayı teşekkür ettiler.
Hareket ediyoruz. Umarım kısa sürede bu ülkemizin üzerinde olan kara bulutlar dağılır. Bundan pandemi öncesine umarım kısa sürede döner tekrar arzu ettiğimiz, yaptığımız ticaretten zevk alır duruma geliriz. Şu an ne yazık ki maalesef ciddi sıkıntılarla karşı karşıya bütün sanayici.
Akaryakıt vesaire fiyatları bu durumda bildiğiniz üzere ortak sıkıntılar aslında baktığınız zaman. Bu konuda Sayın Vekilim mutlaka sizin de hükümet olarak bir takım bununla ilgili girişimleriniz vardır. Ben bu noktada bu yolda size başarılar diliyorum. Kolay değil, işiniz çok zor. Hepimizin işi çok zor. Başarılar diliyorum. Bu anlamda sürekli aramızda olduğunuz için biz aslında alışkın değiliz. Siyaset yapan siyasiler genelde seçimden seçime uğrarlar. Oy vesaire ama siz sürekli aramızdasınız. Farklı bir yönetim anlayışı sergiliyorsunuz. Aynı şekilde belediye başkanımız Fatih abim de biz Fatih abiyle 1988'den bu yana net tanışırız. Çok güzel anılarımız var. Halen devam ediyor işbirliğimiz kendi belediyede ama biz sanayi tarafında birlikteyiz tabii. Ben bu konuda Fatih Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hakikaten baktığınız zaman sürekli içimizde, aramızda, gerek hüzünlü gerek mutlu günümüzde hep içimizde, cenazelerde, düğünlerde hepimiz denk geliyoruz. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor ve diğer siyaset yapan, diğer muhalefet ve işte diğer parti yöneticilerine umarım doğru anlamda örnek olur. Biz bunun özlemini duyuyoruz vatandaşlardan ve kendi içimizde görüştüğümüzde, konuştuğumuzda özlemini duyuyoruz. Yani az önce belirttiler. İşte büyük şehir şu, biz istemiyoruz. Kimse birbiriyle vatandaş adına çekişmesin, vatandaş adına doğru şeyler yapsın isteriz. Bu yolda size başarılar diliyorum Sayın Vekilim. Bizi ziyaret ettiğiniz için de tekrardan teşekkür ediyorum Sayın Başkanım size.
Ben şu faiz hakkında bir şey söyleyebilir miyim?